Onlar bizimleydi. Ulusun bağrından kopup gelen, kurtuluş mücadelesi veren, vatanın her karış toprağını sevenlerdi. Onlar her yerdeydi. İzmir'de Albay Süleyman Fethi Bey, Aydın'da Yörük Ali Efe, İstanbul'da Asker Saime, Anadolu'da Nezahat Onbaşı, Halime Çavuş. Onlar Çanakkale'deydi. Savaşın seyrini değiştiren Nusret Mayın gemisi kaptanı Yüzbaşı Hakkı, oğlu gözü önünde şehadet şerbeti içen Doktor Tarık'tı. Onlar çocuktular. Henüz 13-14 yaşlarında. Vatan görevi onların sırasıydı. Kalır mıyız diye düşünmediler. Memleket toprakları işgal altındaydı. Onlar cephedeydi. Annesinin öpmeye doyamadığım kınalı kuzularıydı. Köylerinden, ailelerinden hiç ayrılmamışlardı. O sene mezun veremeyen okulların talebeleriydi. Onlar fedakardı. Sırtında çocuğu ile cephane taşıyan kadınlarımızdı. Her zorluğa göğüs geren birer şerife bacıydı. Eşini ve çocuğunu cepheye uğurlayan analarımızdı. Onlar vatan, vatan için her şeyi yapabilecek olanlardı. Esareti kabul etmeyenlerdi. Kahraman özgürlük savaşçılarıydı. Bayrak için ölümü göze alanlardı. Onlar binlerce yıldır Anadolu'da kardeşçe yaşayan ve paylaşanlardı. Kederde, sevinçte, amaçta bir olmayı başaranlardı. İnsanca ve özgürce yaşamak için yanıp tutuşanlardı. Bu memleket bizim diye tek ses haykıranlardı. Onlar vazgeçmeyenlerdi. Onlar terk etmeyenlerdi. Onlar yedi ceddimizdi. Onlar bizdik.